Lütfen dikkatini tarih dersine verir misin? Şey özür dilerim ama dikkatimi içinde hiç resim olmayan bir kitaba nasıl verebilirim ki? Beni dinler misin tatlım? Bu dünyada içinde resim bulunmayan bir sürü iyi kitap. Evet bu dünyada olabilir. Ama benim dünyamda kitapların içinde sadece resimler var. Senin dünyan mı? <laughs> bu saçmalık. Saçmalık mı? Buraya kadar Dayna. Kendime ait bir dünya olsaydı orada her şey saçma olurdu. Hiçbir şey göründüğü gibi olmazdı. Çünkü her şey olmadığı gibi olurdu. Ya da tam tersi olan aslında olmayan olurdu. Ve olmayan da aslında olurdu. Anladın mı? Benim dünyamda böyle demezdin. Mia. Şöyle derdin. Evet bayan Alice. Evet öyle derdin. Aynı insanlar gibi olurdun. Diğer hayvanlar da öyle olurdu. Çünkü benim dünya